Bugün de geçen gün çok ot basmış olan ve sonra sağ olsun komşumuzun rotil çektiği, otlarından temizlediği tarlamızı sulamaya geldik. Tarlanın toprağı kum. O yüzden çok çabuk kazılıyor. Hemen ağaçların köklerini açıp bizim küçük bir su motoru var. Onunla tek tek ağaçları suluyoruz. Salma sulama değil de ağaçların köklerini tek tek açıp suluyoruz. Bunlar komşumuzun en az 100-150 yıllık zeytin ağaçları, dedelerden kalma. Gövdeye bakın. Bu da bizim sulanıp rotil çekilmiş tarla. Şimdi sulamaya geldik. Hiç ağaçlar ottan görünmüyordu. Şimdi çok güzel ortaya çıkmış. Mandalinalar daha ceviz kadar bile olmamışlar. Geçen sene sulayamamıştık. Hep bunlar düştü. Bu sene inşallah birkaç kere sulama imkanımız oldu. Bu sefer meyveleri görürüz. Daha hiç onun meyvesinden yemedik. Bu da ayva cinsinden midir biz bakamadık diye mi ne? Hep küçük küçük. Bilmiyorum, güneş oradan vurduğu için tam net de görünmüyor olabilir. Küçük küçük ayvalar. Bakın burada da var.
Güneş gene batmak üzere Menemen Ovası'ndan. Bu güneşin batışını seyretmekte ayrı bir güzel oluyor. Boşluk çok olduğu için net görünebiliyor. Bu da zeytin. Büyümüş. Maşallah taneler de bu sene çok güzel. Bu da Trabzon hurması. Bunda hiç daha meyvesini yemedik. Geçen sene bir tane mi iki tane mi ne oldu? Meyve çoktu da düştüler hep susuzluktan. Maşallah bu sene çok fazla. Komşuların da hep dallar yerlerde kırılmış. Hiç ilaç vermedik biz bu ağaçlara. Evet. Trabzon hurmasının da en küçükten en büyüğe kadar hali çok güzel, görüntüsü çok güzel. Şu taç yapraklarının güzelliğine bir bakın. Nasıl? Ağaçların diplerini böyle kazdık. Ve dolana kadar su veriyoruz. Kayısıları 2 saat önce falan suladık. Anında yaprakları açılmış, buruş buruştu. Bu da ceviz ağacı gene. İyice suladık. Yakında komşunun kocaman bir ceviz ağacı var yol üstünde. Herhalde yol üstünde olduğu için çok korunaklı değil sıcağa karşı. Kurumuş. Bildiğiniz ormanda yanmış ağaç gibi olmuş. Cevizi görebiliyor musunuz? Çok güzel. Ama biz bunları toplayamadan sincaplar götürüyorlar.
Götürsünler. Onların da hakkı var hiç. Onlara bir şey demiyoruz. Sadece insanlar hainlik yapmasın gerisi. Hayvanlara helal olsun. Onların da makamı çünkü mekanı buralar. Böyle suluyoruz işte. 100 metrelik hortum aldık. 25'er metreye böldük onları. Arada bağlantılarla bağladık. Kanaldan küçük motorumuzla su basıyoruz. Onunla sulanıyor işte. Yaklaşık 10 dakikada bir ağaç sulanıyor. Toprak kumlu olduğu için suyu hemen yutuyor. Ve çabuk kuruyor. Kenarını çapayla açtık da elle bile açılabiliyor. 5 kiloluk benzinle yaklaşık 20 tane ağaç sulayabildik.
Üzümler de tam olgunlaşmışlar. Güneş görenler çok güzel olgunlaşmış. İşte yaprak çok, güneş tam göremeyenler var diye zaten girdikleri zaman komşular bunları toplamaya hepsini bir toplayıp çıkıyorlar. O yüzden hepsinin olgunlaşmasını bekliyorlar. Ağustos'un 10'unda toplayacaklarmış. Ağustos 10'u ile 20'si arasında tamamen bu ovada üzümler biter. Ondan sonra bir dinlenme molası, sonra zeytinlere geçer iş. Bu arada Trabzon hurması da çok ekiyorlar. Onu da daha çok kurutarak satıyorlar. Üzümlere bakın. Akşam üzeri olduğu için biraz yapraklar da çok karanlık yapıyor. O yüzden net görünemeyebilir. Değişik bir şey gördüm şurada, böcek. Böcek mi, karınca mı? Bayağı da büyük. Tarlalarda toprağın altında kumlu olduğu için kum böceği çok fazla. Herhalde onun larvaları şeker kurdu diyorlar. Ondan var.
Onlar öldüğü zaman karıncalar onları yemek için yarışıyorlar. Ayrıca bu tarlalar sürüldüğü zaman da bir bakıyorsunuz bir sürü kuş geliyor. Sürülen toprağın altından çıkan o şeker kurtlarını yemek için. Tarlada traktörün arkasında kuş sürüsü oluyor. Burada Menemen, Foça ve etraf köyler, etraflarındaki köyler çok düzlük bir alan. O yüzden İstanbul'dan, Ankara'dan benim tanıdıklarım da var, arkadaşlarım da var. Gelip burada ya yazlık aldılar veya temelli oturmak üzere geliyorlar. Foça'ya veya Menemen'e yerleşiyorlar. Büyük şehirlerin, İzmir'de büyük şehir ama diğer tabi İstanbul, Ankara gibi değil. Menemen'e geliyorlar, Foça'ya geliyorlar. Hem doğal güzellikleri yaşıyorlar, hem de şehir hayatı yaşıyorlar. Yani istedikleri her şeyi bulabiliyorlar. O yüzden burada bahçeler satışa çıktığı dakika hemen müşteri buluyor. Gerçekten insan koparmaya kıyamaz bunları ya. Bilmiyorum ne kadar gösterebiliyorum ama maşallah çok güzeller.
Yani taze yapraklar da çıkmış bakın. Taze sürgünlerin taze yaprakları da var. Çok güzel. 2-3 günde bir şimdi sulama yapılıyor. Toplanmadan önce iyice meyveler büyüsün diye. Şu kan yaşı otları çok fazla. Bunları koyunlar yiyormuş da. Bunlarla baş edemedik. Bakın bildiğiniz kan yaşı ormanı. Bir hafta içinde topraktaki bütün suyu emiyor, bitkileri susuz bırakıyor. Bütün sular bunların gövdesinde. Hemen de tohuma çıkıyorlar. Bakın tohumlu. Bunlar da tohum oldu mu daha da beter oluyorlar. Bu arada narımızı gene göstereyim. Narlar da her geçen gün biraz daha büyüyor. Bu ekşi nar. İkinci senesi veriyor. Geçen sene verdi. Bir 8-10 tane. Bir de bu sene daha çok maşallah.
Şöyle iki tane olan da var. Armut, kiraz, vişne diktik. Olmadı. Hep kurudular. Şeftali o da kurudu. Nektarin diktik, o da kurudu. İşte en zahmetsizi narla zeytin. Ne ilaç istiyor, ne gübre istiyor kolay kolay. Tabi verilse daha iyi olur da gübre. Ama vermesen de ürünü veriyor. Burada bir de Menemen'e yakın Emiralem var. O da köyde de şimdi hep mahalle oldu bunlar. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Orası da belki de İzmir'in yarısını orası besliyordur. Orada da tarlalar çok güzel, bahçeler çok güzel. Ama orada tanıdığımız olmadığı için çok fazla gitmiyoruz. Gene sizlerden soracak bir şeyler bu konuda soracak olursanız ben bir şekilde iletişim sağlayabilirim oradan. Tanıdık olmasa bile Menemen'dekilerin orada tanıdıkları oluyor. Burada İbrahim abi olsun. Başka bir tanıdıklarımız da var. Onlara sorarım. Onlardan çevre köylerle alakalı da hani buraya yerleşmek isteyen olabilir. Buradan bahçe almak isteyen olabilir. İstedikleri bilgi olursa ben elimden geldiği kadar bilgileri öğrenip size bildirebilirim. Buraya da karpuz diktik. Ama evvelsi gün suladık. Bugün geldik, buruşmuştu. Tekrar su istiyor. Biz de çok sık gelemiyoruz.
Menemen'in köylerine belediye arabası çok fazla da bu bizim küçük bahçemizin olduğu yere belediye arabası işlemiyor. Ancak özel arabayla veya tanıdık birinin arabasıyla gelinecek. O da her zaman fırsat olmuyor. O yüzden çok sık gelemediğimizden sebze yetiştirilemiyor. Ancak bir sene kavun tohumları dikmiştik. Sonra bir 15-20 gün sonra geldik. Bahçeyi sarmışlar. Demek o zaman iklim güzel. Yağmur yağmıştı demek ki. 20-30 tane kavun oldu. Hem de büyük büyük. Yani bir kavun en az 7-8 kilo gelirdi. Demek ki diyorum buranın toprağına kavun güzel oluyor. Kavun, karpuz buranın toprağında güzel yetişiyor yani şey olarak. Ağaç haricindeki bitkilerden. Buraya da diktik de ben kabak mı kavun mu anlayamadım. İnşallah kurumazlar, büyürlerse ne olduğunu anlayacağız. Karpuz kesin değildi. Artık ya kavun ya kabak. Bilmiyoruz. Ağustos böceğinin sesleriyle sizi biraz baş başa bırakayım. Hoşça kalın.